Merhaba dostlar. Bugünkü videomun konusu parasızlıktan kırıldık. <laughs> Biliyorum Türkiye'de büyük çoğunluğumuzun para sıkıntısı var ama bir noktada artık hepimiz isyan etmeye başlıyoruz, değil mi? Belki büyük çoğunluğunuz işsizdir veya ne bileyim dışarıda bir iş buluyorsunuz ama motivasyonunuz yok veya mental anlamda öyle bir noktaya gelmişsiniz ki artık dışarıda çalışmanın bile bir anlamını göremiyorsunuz. Ben de bu yollardan geçtiğim için arkadaşlar bu konuyu dedim bir gündeme getireyim. Sizin durumunuz nedir? Yorumlarda onu göreyim. Belki bir şekilde küçük de olsa en azından birbirimize dertlerimizi anlatmış oluruz, değil mi? Şimdi bildiğiniz gibi arkadaşlar ben bazı videolarda, hatta biyografi videomda 45 dakikalık, orada biraz bahsetmiştim iş hayatımın nasıl olduğundan. Yıllarca dışarıda çalıştım ben 10-12 saat, yani o kadar ağır işler yaptırdılar ki bana ve karşılığını da vermiyorlardı. Bunlar da çok büyük etkenler arkadaşlar. Sizi iş hayatından soğutan bazı olaylar yaşarsınız ya. En büyüğü bu. Seni çok çalıştırıp az para vermeleri. Hatta bizde şöyle bir tabir vardı. Ben çocukken çok duyardım. Yetişkin olduğun zaman çok çalışıp az para almak mı istersin yoksa az çalışıp çok para almak mı? Bunun ne olduğunu sorduğum zaman şey diyordu yetişkinler. Okulunu bitirmen lazım. Üniversite bitir, adam gibi bir işe gir. Hem vaktin olsun hem de iyi para al. O zamanlar bu fikir iyi geliyordu ama belli bir yaşa geliyorsun ya, atıyorum 24-25 yaşına. Dışarıdaki işlerin seni tatmin etmediğini ve verdikleri para neticesinde o parayla da bir şey yapamadığını fark ediyorsun. Parasızlıktan kırılma derken bundan bahsediyorum ben arkadaşlar. Eğer anne babanızdan bir destek yoksa veya ne bileyim dededen, neneden <laughs> bir miras kalmayacaksa, yani tek başınızaysanız bu hayatta işiniz bayağı zor. Benim gibi. Ben kendi adıma da konuşuyorum zaten. Bakmayın burada YouTube'da biraz ayağa kalkmaya çalıştım. İyi de gidiyorum eyvallah. Ama öncesinde ben gerçekten aşırı kötü durumdaydım. Yani son 3-4-5 yıldır hatta dışarıda aktif olamıyorum. O geçirdiğim 3-4 yıl, yani bundan 3-4 yıl öncesi baya baya kötüydüm ya. Bırakın parasızlıktan kırılmayı. Artık para harcamanın nasıl bir şey olduğunu bile unutmuştum. <laughs> Kıyafetlerimi bile başkaları veriyordu. Düşünün artık. O kadar aşağıda yaşıyordum. Telefonum bozuk, değiştiremiyorum. Dışarıda bir doğru düzgün kahve içemiyorum. Bir yemek yerken 2 saat düşünüyorum acaba bunu alsam mı? O kadar zor zamanlardan geçtim ki bu parasızlık beni şey gibi kırdı arkadaşlar. Bir çubuğu tahtaya alır kırarsınız ya. Ya da Karahanlı'nın baron kırıyor ya kalemi. Aynı onun gibi bir şey arkadaşlar. Benim durumum öyleydi. Ve inanıyorum ki şu an büyük çoğunluğunuz ya benim yaşadıklarımı yaşayıp bir noktaya gelmişsinizdir ya da büyük çoğunluğunuz 18-20 yaşında çok genç olduğunuz için İlerleyen yaşlarda acaba biz de böyle mi oluruz falan diyorsunuzdur illaki. Bunu söylemek hakkınız çünkü Türkiye'de yaşıyoruz arkadaşlar. Bu ülkenin sorunlarını maalesef biz sırtlıyoruz. Yani önceki jenerasyonların kahrını biz çekiyoruz. Bizden sonraki jenerasyonlar da böyle giderse bizim kahrımızı çekecek. Orası da ayrı bir şey. Çünkü yaşadığımız hayatı o kadar kötü bir şekilde geçiriyoruz ki artık hiçbir şey umurumuzda olmuyor. O sizde de yok mu arkadaşlar? Bir öfke var değil mi içinizde? Çünkü hiçbir şey yaşayamıyoruz. Neden yaşayamıyoruz? Parasızlıktan kırıldık. Anne baba çalış der. Etrafındaki insanlar senin arkandan tutar, atıp tutar. Sen bir işe girdiğin zaman girdiğin işi de beğenmezler. Bakın bunu da çok yaparlar arkadaşlar. Hani bir işe giriyorsun ya, evet sonunda bir işe girdim artık arkamdan konuşmazlar. Ben de kendi paramı artık kazanıyorum. Bu sefer şey muhabbeti başlıyor. Ya sen de gire gire öyle bir işe mi girdin? Kaç kuruş para veriyorlar ki? Hani bir işe girsem bile etrafındaki insanlar susmuyor. Eğer iyi para kazansan, bakın arkadaşlar iyi para kazansanız inanın bana etrafınızdaki hiç kimse sizin arkanızdan kötü konuşmaz. Çünkü dara düştükleri zaman sizden para isteyecekleri için arkanızdan böyle laf söylemezler. İşte bizim toplumun insanı büyük çoğunluğu böyle. Böyle insanlarla zaman geçirmemek için çaba sarf ediyoruz. Bir taraftan getirisi olmayan işlerde ölüyoruz resmen. Gerçekten ölüyoruz. Zaten bu muhalefet falan niye kazansın dedik. Küçük de olsa belki bir şeyler değişirdi. Gerçi değişmeyecekmiş. O zaten ortaya çıktı da. Türkiye'nin geldiği noktada bizim gibi insanların isyan etmesinin de bir anlamı kalmadı. Oraya da biraz gireyim arkadaşlar. Hani biraz isyankar bir ruhumuz var ya, ama haklıyız bu konuda arkadaşlar. Kendinizi hiçbir zaman bu konuda haksız görmeyin. Sizin benim hayatımızı elimizden alıyorlar. Parasızlığın vermiş olduğu bu boşluğu hiçbir şey şey yapamaz, dolduramaz. Ulan dışarı gidip bir kızla bile görüşemeyecek hale gelmişiz. Daha bunun en dibi ne olur? Ben hep diyorum ya, o hiyerarşinin en altındayız. Ben en dipte yaşayan bir insanım ve dipte yaşamamın sebebi parasızlıktan kaynaklanıyor. Herkes yaşam standartı iyi bir hayatı seçmez mi? Kim yoksul olmayı ister lan? Son zamanlarda dile getiriyorum, ulan keşke Londra'da yaşasam. Bilmiyorum, o kadar cazip bir yer geliyor ki bu fikir. İngiltere'ye gitsem, Londra'da yaşasam, İngiliz bir hanım arkadaş bulayım, onunla bir hayatım olsun. Parasızlıktan kırılmayacağım bir hayatım olsun ya. Bunu çoğunuz düşünüyorsunuzdur illaki. Ben mesela arkadaşlar şunu çok hayal ediyorum. Özellikle son zamanlarda bir de. Para sorununun olmadığı bir hayat. Hiçbir para sorunum yok. Öyle bir hayat yaşıyorum. Acaba nasıl olurdu?
Geçmişte şey derdim. Ulan param olsa bile yapacaklarım sınırlı olur. Yani bizim yapacağımız şeyler öyle çok fazla değildir. Bilirsiniz bireyci insanlar öyledir. Bir taraftan o para seni bir noktada tatmin etmez falan diyordum. Ama arkadaşlar sevgi dolu bir ilişki, inanın bana para ile desteklendiği zaman güzel bir ülkede, şehirde siz mutlu olabilirsiniz. Bunu da buraya koyalım. Bu kadar acı çekmemizin sebebi zaten doğamıza karşı geliyoruz. Daha doğrusu doğamızı yaşayamadığımız için hayatında bir hanım yok veya senin ananı götünü sikim piç. Neyse ben videoyu çekmeye devam edeyim, biraz şey yapmasın. Ya böyle spontane video çekiyorsun ya arkadaşlar bir konu, bak sese bak. Yapacak bir şey yok artık, kaydediyorsa bu sesi. Sizi dünyaya getiren anayın, ya küfür etmek de istemiyorum da vallahi bu ülkenin insanı her türlü küfürü hak ediyor ya. Ediyorlar kardeşim. Ben bu gürültüyü mesela şu an niye çekiyorum biliyor musunuz? Çünkü param yok. Param olsa adam gibi sessiz sedasız bir yerde yaşarım. Kimsenin kimseyi rahatsız etmediği bir yerde. Ve bu gürültüleri çekmeye gerek kalmaz arkadaşlar. Yoksul iseniz, varoşlarda yaşıyorsanız etrafınız iş yerleriyle dolu. Bakın bu olay bazı şeyleri hatırlamama sebep oldu. Siz de öyle değil misiniz arkadaşlar? Fakirsiniz, varoşlarda yaşıyorsunuz. Etrafınızda Starbucks falan yok. Bombok işlerde çalışan, bombok işler yapan insanlar var. Ben böyle söylediğim zaman annem de şey diyor. Oğlum insanlar ne yapsın? Para kazanmasınlar mı? Onların da bir aile hayatı var. Benim zerre kadar umurumda değil. Bu insanların var olması bile benim için gereksiz. Ben böyle bakıyorum bu olaya. Bu insanların varlığı benim için hiçbir anlam ifade etmiyor. Dışarıda çıkıyorum, insanların büyük çoğunluğuna bakıp şey diyorum. Ulan bu adam niye var? Ben parasızlıktan kırılıyorsam o içimdeki öfke beni öyle bir hale, öyle bir karaktere dönüştürdü ki. Böyle tanımlanamaz bir şeye dönüştüm ya. Yayınlarda bazen sinirleniyorum ya, aslında onun verdiği bir öfke. O kadar kötü dönemlerden geçiyoruz ki parasızlık yüzünden. Gençliğimiz gitti, gençliğimiz. Bundan daha ağır bir şey olabilir mi ya ananı sikeyim? Bundan daha ağır bir şey olabilir mi arkadaşlar? Zamanı geri alamıyoruz. Bazen şey diyoruz ya biz. İnsanın hayatta zamandan daha kıymetli bir şeyi olamaz. Sağlıklısın ve diğer taraftan zamanın sana ait. Bunları yapamadığımız için hayatımızın bir büyük çoğunluğunu mutsuz geçireceğiz. Ben artık bunu kabullendim arkadaşlar. Yani parasızlığın getirmiş olduğu bir umutsuzluk, mutsuzluk var ya.
Artık alıştım. Bir gün amcam bana şey demişti arkadaşlar. O da hayat boyu bak 55-56 yaşında hep yoksuldu. Hiç parasının olduğunu hatırlamıyorum. Yaptığı işin getirisi yoktu çünkü arkadaşlar. Hala da o işte çalışıyor ve ayağı öyle bir variz olmuş ki artık ayakta bile duramıyor ama gitmek zorunda. Çünkü bir yerden geliri yok. Emekli değil. Parasızlıktan kırılan, en çok zararını gören insan o benim gözümde. Ve kötü olan ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bizim kafada amcam. Bizim kafada bir insanın böyle rezil bir hayatı yaşamasını ben hatta baktığım zaman diyordum param olsa ben ilk o adama yardım ederdim. İnanın bana onun dışında kendi ailem de dahil. Onun dışında kimseye yardım etmezdim. Çünkü kimse hak etmiyor. Hak etmiyorlar. Ben ona baktığım zaman ulan diyordum acaba ben de mi böyle olacağım? İnsan korkuyor arkadaşlar. Hani parasızlığın getirmiş olduğu parasız insanın hayatı olmaz. Bu kadar basit. Paran yok mu? Senin hayatın yok zaten. Sen hiçbir şey değilsin. Bu kağıt parçasının bu kadar önemli olması beni sinirlendiriyor. Paranın bu kadar değerli olması beni aşırı rahatsız ediyor ama ne yapalım? Büyükler diyor ya dünyanın düzeni böyle ne yapalım? Kapitalist düzen bilmem ne. Onun başında biz olsak benim hoşuma giderdi mesela. Umrumda olmazdı. Sizin de umrunuzda olmaz. Şu an zenginlik içinde yaşayanlar umurlarında mı? Birçok videoda ben ne diyorum? Türkiye'de öyle bir kesim var ki arkadaşlar, Avrupa standartlarının üzerinde yaşıyorlar. Biz bu kadar rezillik, yokluk, parasızlıktan kırılıyorsak birileri bayağı iyi yaşıyor ya. Değil mi? Biz onların yerinde olsak ülkedeki geri kalan insanları umursar mıyız? Yok. Niye? Çünkü zaten iyi hiçbir şey hak etmiyorlar. Bizim geldiğimiz nokta bu. Ben bıktım açıkçası. Bu videoyu o yüzden çekiyorum arkadaşlar. Farklı konular vardı aklımda ama bu sabah uyandığımda aklıma gelen ilk şey, ulan parasızlıktan bıktım ya. Hayata dair bir motivasyonun kalmıyor senin. Hiçbir şey yapasımız gelmiyor. Ama iyi bir paraya sahip olduğunuzu düşünün. Kafanızda gerçekleştirmek istediğiniz birçok şey olacak işte. Geçenlerde bir video çekmiştim ya zaten ben. Paranız olsa vaktinizi mutlu olabileceğiniz şeylere ayırabilirsiniz. Ama nerede o günler? Acaba o günleri falan görecek miyiz arkadaşlar? Ben kalkıp da Dan Bilzerian gibi zengin olalım demiyorum ki. En azından kendimizi tatmin edecek, insanlara muhtaç olmayacağımız bir hayat. Çok basit bir şey aslında bu arkadaşlar. Yani dünyadaki birçok zengine bu hayatı söylesen gülüp geçerler. Aa, sen bu kadar basit bir hayatı mı istiyorsun? Öyle. Bize de böyle bir hayat denk gelmiş arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Sürünmeye devam ediyoruz. Sürüneceğiz. Bir noktaya kadar belki bir patlama yaşayacağız orada.
Ya umursamamaya başlayacağız arkadaşlar, öyle bir noktaya geleceğiz ki gerçekten dünya yansa umurumda değil falan diyorum ya ben bazen. O noktaya geldiğim zaman artık kafayı da yemiş olacağım. Ben umursamayı ne zaman mı bırakırım? Kafayı yemiş olduğum gün. Olacak o. Nasıl Nietzsche ata sarılıp kafası gidiyorsa, hastalığı var gerçi ama o da bizim gibi şeyleri düşünüyordu işte. O da bizim kafada bir insan olduğu için artık beynine öyle bir sinyal gitmedi ki <laughs> vücudu adamın durdu ya. Adam yatalak oldu. Belki ben de ileride yatalak olacağım. Üzerime böyle bir şey yapıştırsınlar. A4 kağıdın üzerine şey yazsınlar arkadaşlar. Bu adam parasızlıktan kırıldı, bu hale geldi. <laughs> Parasızlık insanı bu hale getiriyor. Beni görenler ibret alır lan. Yemin ediyorum ibret alırlar. Çünkü ibretlik bir durum. Şu beni daha çok rahatsız ediyor bak. Son bunu eklemeden geçemeyeceğim. Etrafınızda parayı hiç hak etmeyen insanlar var değil mi? Bakıyorsunuz böyle, ulan bu para bende olsa neler yaparım. Ama adama bakıyorsun hayatıyla hiçbir şey yapmıyor. Lüks içinde yaşıyor. Arabalar, evler, ne bileyim motosikletler, bir sürü zevki var. Ama siz baktığınız zaman şey diyorsunuz, ulan bu adam hiçbir şey yapmıyor ki, değil mi? En azından kalıcı bir şeyler yapar insan parası varsa. Para akılsız insanlarda var niyeyse Türkiye'de de. Birçok yerde öyle ama Türkiye'de daha fazla. Aklı olmayan insanda para var. Sizin benim gibi aklı başında insanlar sürünüyor. Ne lan bu böyle? Ya bu dünyada bir düzen olmadığını zaten burada bile anlarsınız. Bu genetiğin, sizin için de söylüyorum, bizim gibi genetiğe sahip insanların bu ülkede doğması nedir lan? Yayında dedim ya geçen gün, Atatürk gibi bir adam bu ülkede doğduğu için ben üzülüyorum ona. Gerçekten o adama bu böyle bir ülkede doğduğu için ben üzülüyorum. Keşke güzel bir ülkede yaşasaydı. Boş verin ülkeyi kurtarmayı, milli mücadeleyi falan. Gerek yok. Keşke güzel bir hayat yaşasaydı. Değil mi? İnsanlar hak ediyor mu? Şu anki halini görse ulan diyecek ben boşuna her şeyi yapmışım. Boşu boşuna hayatımı insanlar için bu hale getirmişim derdi. Ben derdim. Muhtemelen o da derdi arkadaşlar. Çünkü yapımızda bu var. İnsan olduğumuz için. Eğer başkalarına fayda sağlayacaksak bizim gibi tipler bir nebze de olsa huzuru bulacağımızı düşünüyoruz. Ama bir taraftan parasızlıktan kırılıyoruz. Ben bu videoyu çekerken inanın bana çok zorlandım şu an. Çünkü hepimizin kanayan yarası.
Belki ana babanız size hiç yardım etmiyor ve hiç yardım da etmeyecekler önümüzdeki yıllarda bile. Onlara karşı ne kadar negatif yaklaşsanız bile arkadaşlar, sanki sorunun sizde olduğunu her zaman belli edecekler. Ve bunun için ben etrafımdaki insanları hiçbir zaman affetmem. O yüzden zaten kendimi bu kadar soyutladım insanlardan. Zaten bir hayırları yok. Bir de yanıma gelip şey diyecekler. Ulan bu adam da parasızlıktan ne hale geldi. Şunun suratına bak, saç sakala bak. Ne hale gelmiş. İyice homeless gibi olmuş. Oldu olacak sokaklara çık, banklarda falan uyuyor. Hani o hale geldiğimizi falan düşünen insanlar var parasızlıktan. Kendileri çok kazanmış ya pezevenkler. Bir de bize laf sokuyorlar. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da öyle canım istedi diye çekeyim. Bir sürü konu var ama aklıma direkt bu geldi. Gerçekten bu geldi. Parasızlıktan Kırıldık adı altında paylaşacağım bu videoyu. Siz de görüşlerinizi yazın. Siz maddi olarak neredesiniz? Yani gerçekten maddiyat yüzünden zor zamanlar geçirdiğiniz veya bir hanım arkadaş edinmediğiniz durumlar oluyor mu son zamanlarda? %100 oluyordur. Yorumlarınızı yazın. Ben de nacizane bir okuyacağım. Bir taraftan da belki gözyaşı dökerim. Gerçekten ağlayabilirim yani. Çünkü ağlanacak haldeyiz. Bu bir gerçek. Ben videoları çekerken biliyorsunuz sürekli doğru bildiğimi anlatırım. Bu bir gerçek. Paramız olmadığı için bu hale geldik. Parasız insanı annesi sever diyorlar ya. Hayır. Parasız insanı annesi bile sevmez. Hiç kimse sevmez. Hiç kimse sevmez. Kendinize dikkat edin. Videonun altına yorumlarınızı yapın. Videoyu beğenip istediğiniz sizin kafada olan arkadaşlarınıza önerebilirsiniz. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.